Kürt hareketinin Beşikçi'ye, Beşikçi ile ilişkisine dair e, ne anlatırsınız? Bu mesela Film Amed, belediyenin düzenlediği bir etkinlik. Yavaş yavaş o e, kırgınlık tekrar gideriliyor mu? E, fikri düzeyde olmasa bile hani nasıl e, değerlendirmek lazım?
Hocanın e, ya da hoca gibi aydınların Kürt meselesi de dahil bu ülkenin meselelerine kafa yormuş, emek vermiş insanların eleştirilerinin lince tabi tutulmasını anlayamıyorum. Bu anlaşılır bir şey değil. Savunulabilir bir şey de değil. Varsayalım ki bu eleştiriler yanlış olsun, eksik olsun. Bakana göre değişir tabii. E, hatta ağır olsun. Ama e, bunların hakikaten e, buradan kalkarak kişisel lince dönüşmesi, e, hakaretlere ve benzeri şeylere dönüşmesi kabul edilemez.
Hı hı.
Yani senin de dediğin gibi e, Sayın Öcalan'la e, Beşikçi yan yana gelseler e, çok rahat herhalde diyalog kurarlar. E, birbirlerini de anlarlar diye düşünüyorum. Hocanın derdi belli. Hocanın derdi altmış yılını verdiği bu meselede Kürtlerin bir hak eşitliğine, bir adaleti e, tanınmaya, inkar ve asimilasyon politikalarının sonlanmasına, Kürtlerin bir statü elde etmesine, ana dilinde eğitim görmesine ve benzeri şeylere bağlı. Hocanın derdi bu. Hocanın derdi aynı zamanda Kürtlerin kazanımlarının da herhangi bir gerekçeyle yok edilmemesi. Herhangi bir yerde bir kazanımı varsa bunların korunması. Hoca buradan bakıyor. Buradan baktığında da hani bazen e, ağır eleştiriler de yapabiliyor. Bence buraya takılmamak lazım. Ağır eleştiriler yapan başkalarına da takılmamak lazım. Demokratik toplum ve barış diyorsak zaten bu demokratik toplum aynı zamanda kendi içimizde, kendi yöremizdeki e, iletişimde de, ağda da e, kurulması gerektiğini, e, herkesin kendi fikrini rahatça söyleyebildiği bir ortamı yaratmamız gerektiğini düşünüyorum.